Şöyle doğrayacağım sana.
Evet. Bak, domates, soğan, yumurta, biber olursa ne olur?
Ne yapılır? Birinci sorumuz.
Şunun kapağını kapatabilirsen. Ay, o turpun da ortasını bir göstermek istiyorum.
Bir de bunu biliyor mu? Bunu biliyor musunuz? Nedir bu? Ya bu Adana'ya özel Kadirli turpu diye geçiyor. Hemen şimdi iç yüzünü açıyorum.
Berk soruyordu bu nerede yetişiyor? Türk malı mı diye.
Kadirli turpu diye geçiyor bu. Bakın yeşil kabuğunu soyuyorum.
Onun rengine bayılıyorum ya. Çok biraz kalın soyuyorsun değil mi bunu?
Ben bunu çok kabuğunu alıyorum, bu yeşil yerini alıyorsun.
Yeşilini alıyorsun. Ama lezzet olarak çok güzel. Onu güzel soy. Aşağıdan çıktık. Biraz indik. İşlerimiz vardı.
Dünkü videoyu kaçıranlar hemen baksın. Çünkü devamında eve gideceğiz, menemen yapacağız dedik.
<laughs> Evet. Çıktık hemen, nasıl acıktık bir saniyede. O kadar da iş yapmadık yani.
Acıkınca aklımıza menemen geldi.
Psikolojik olarak herhalde çok iş yaptığımızı mı düşünüyoruz? Ha, al yeşil yerlerin hepsini al. Bunu ben bir de tuz atıyorum. Bol limon.
Böyle bu kadar tadı güzel ki.
O diğer turptan çok farklı ve midene çok dokunmuyor ha bu. İnce yapacaksın.
Hiç dokunmuyor. Bunu özel incecik yapıyor Nuran.
Bir şey meyvesi var. Yıldız meyvesi, ona benziyor rengi.
Pancar değil bu, turp. Turp. Hani pancar var ya bir de mor. Gerçi onun dışı da mor.
Fatoş domates almış. Kaç aldın?
10 liraya. <laughs> 10 liraya yemek.
Biraz rende yaptı herhalde.
Hemen 3 şey rende yaptım. Hemen acil elimin altında yemek yaparken. O kadar güzel bir tadı var. Nasıldı Nuran?
Ay çok güzeldi.
Adana'da böyle hala tarla domatesler olur mis gibi. Epeşki.
Şeyi hiç unutmayacağım ama ya. O patates kızartması çok güzel oldu.
Ha.
Damda yediğimiz. Evet, ona bol limon sıkacağız.
Limonumuz.
Tuz at, limon getireyim.
Limon getir oradan.
Evet. Evet, limon. Fatoş, limonu buraya koymuşsun. Limon çok güzel. Aa, portakaldan mı vardı? Hurmanın.
Portakal mandalin köyden getirmişler.
Evet. Arkadaşımız değil mi? Portakalı görmedim. Al limonu.
Teşekkür ederim. Bunu da hemen turpumuzun yanına sıkalım. Üstü üzerine turpun bol limon ve soğan. Ay soğan ne ya? Tuz, tuz.
Portakalı görmemişim. Yerdik akşam değil mi?
Kız akşam sobanın başına yardık kız.
Evet, unuttuk onu. Ben görmedim daha çok. Limon zannettim.
5 tane soğanımız var. Soğanı ne kadar koyarsanız o kadar güzel olur.
Şimdi menemene soğanlı mı yapıyorsunuz, soğansız mı? Bu soruyu sormadan olmaz.
Meşhur soru, soğanlı mı soğansız mı? Her türlü menemen vardır mesela. Ama şimdi tercihen Adana'da soğanlı.
Ya biz soğanlı, bol soğanlı istiyoruz.
Vallahi soğan sevmem diyenlere bir kerecik yapsam da keşke yeseler. Asla soğan yediğini bilmen, hayatta içinde soğan mı var bilmezsin.
Ya çok lezzet katıyor çünkü öbürü ne olur?
Çünkü
Domates yemeğinin üzerine bir de onu çok karıştırıyorlar biliyor musun?
bak o zaman biz ne diyoruz biliyor musunuz? Domatesli yumurta diyoruz ya da biberli yumurta diyoruz ya da kıymalı yumurta diyoruz. Ama buna menemen diyoruz. Böyle burada yani.
Aslında bol biber olur. Yeşil biberimizi o gün kızarttık biz.
Biberimi arıyorum arıyorum, dolabın içinde var ya, heder oldum heder. Dar yerde böyle.
Nasıl unuttun? Oysa ki yiyordun.
Yedim ama ben kendim doğramadığım için. Şöyle tavamızı unutmuşuk. Epey bir tavamıza üzüldük.
Evet ya, biz tava almıştık. Onu dolaba koymuşuz.
Çok oldu yani buna, çok.
Eskittik zannettik biz tavayı, değil mi?
Tavalar niye eskimiş diyor. Nurhan diyor ki bir tane sen yeni tava almıştın diyor. Neden yok? Hatta birlikte mi aldık? Yok.
Birlikte aldık.
Birlikte mi aldık?
Bir çekimimiz de vardı hatta o üç harfliden. Değil mi?
Evet evet.
Alt katına inmiştik.
Anam diyorum, ne zaman eskittik diyorum. Öbürler eski gibi. Nur.
Baksana kaç soğan koydun?
5 tane soğan. Özelliği, kısık ateşte soğanımızı karamelize ediyoruz. Asla tuz atma yok. Bu en önemli püf noktası. Menemenin soğanına hiç tuz atmıyorsun. İyice karamelize ediyoruz. Önemli olan o. Gelişmeleri sırayla göstereceğim şimdi. Hemen ocağımı yakacağım.
Portakalı gördüyse kış gelmiş.
Portakal çıktıysa kış geldi.
Yazın da hani diyorduk ya, karpuz görürsek yaz gelmiş demektir. Ama bu eski zaman şeyi. Şimdi her mevsim olduğu için her şey.
Mesela Nurhan da soğanı fazla sevmez yani özelliğinde.
Evet.
Bazı şeyler de sevmez ama bunu da bilemezsiniz.
Bunda çok farklı bir şey oluyor.
Denemeden asla sevmiyorum demeyin. Soğanı pişireceğiz. İyice pişecek. Adana ağzıyla pişecek o, pişecek.
Aynen.
Heh, hemen ocağımı yakıyorum. Arkayı mı yakayım önümü Nurhan?
Hızlı hızlı yapma. Çok acıktım. Annem gibi hissettim birden.
Hadi.
Canım benim.
Hah, gördünüz mü soğanımızı? Her şeyden çok.
Fatoş da diyor ki iyi ki görmemişiz tavayı, eskitirdik diyor.
He ya.
<laughs>
<laughs> Ben eskitmem de. İşte böyle çatal falan kullanmayız biz.
Evet.
Ama belki eşim bilmiyor, bazen kullanıveriyorlar. Şimdi menemen pişti, tabaklara konmaz. Bu tavada yenir.
Biz öyle. Biz tabağa koymuyoruz. Şimdi onun içinde
Asla tabağa yumurtalı maddeyi tabakta yemeyiz. Tavada yenecek o.
aa, fırını yaktım. Ekmek götüreyim ben.
Hadi ekmek koyun Nurhan. Bu da kavrulsun biraz.
Kaç tane?
Bu böyle kavrulsun böyle.
Kaç? Evet. Kaç tane ekmek koyalım? Hadi götürsen koy.
Hadi koyak.
Evet. Turpumuzun rengini de görelim.
İki tane koyak mı kız? 1,5 koyak.
1,5 yeter mi?
Anam bunlar niye hep yarım kız?
Niye öyle olmuş?
Hepsini kullanmışsınız maşallah. Şunu da koyayım.
Evet.
Bence 1,5 yeter.
Biz ekmeği kıtır seviyoruz. Kıtır derken
Ha bir de özelliği bunun yanında fırınla ekmeğinizi mutlaka fırına.
kaç poşet olmuş orası?
Yoksa ekmeğimi taze aldım. Bugün aldım ama menemenle bunu fırına 5 dakika koyun yakmadan mesela. Çıtır çıtır olsun menemenle.
Evet, o poşetleri de azaltalım canım.
Azalt onu da.
Ekmek sabah aldın değil mi? Kız ışık yak. Hı.
Aşkım.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Canım ne oğlum?
Böyle bu çıtır olması çok önemli. Böyle yumuşacık olmayacak. Çıtır olacak ki daha fazla yiyeceksiniz. Dur çocuğum, burası sıcak.
Ne yapıyordun canım oğlum?
Az açtın değil mi Nurhan kız? Kısa açaydım.
Bak onu ayarlamadım ha, onu yapsana.
Nasıl ayarlayayım? Yapmışsın.
Alt alt ha. Altını az yap.
Altını az yapak tamam.
Evet.
Dediğin gibi. Çok mu kıstım kız?
Aynen.
Kabuk gibi olur ama ısınmaz ya bir de.
Evet, haydi. Alt evde işte biraz şey yaptık. Hiç çok bir şey yapmadık ama.
Sıva boya yapmadık mı bir şey yapmadık deyip geliyor vallahi.
Evet.
Bugün iş yapmadık diyor. Sıva yapmadık mı? Zeytin de koydum. Ellerimle yaptığım zeytinimi. Turpumuz var. Tereyağı yıkayayım mı dedim Nurhan'a, istemedi.
Yok, istemedim.
Şöyle hemen limonunu da koyalım. Tur bu işte o kadar tatlandırıyor ki limon.
Bol sık. Tuz attın mı?
Atmadım. Koy. Salataya böyle gerek kalmıyor o kadar ki.
Nemlenmiş bak.
Bir nem daha bitti yani, Adana'da bitti nem artık.
Artık tuzlu kullanılmaz. Öyle yani, bizim burada öyle.
O kadar sulu ki ama ben çok ekşi. Ekşinin içinde yüzecek. Konuşamıyorum.
Bir nevi şey yapıyorsun onu.
Limonda neydi? Asitte pişiriyoruz.
Asitte pişirme oluyor.
Şimdi bak tada bak tada. Biraz önce yedim. Abo. Nurhan. Limon da limon.
Ağzım sulandı.
Köy limonu. Hmm.
Yutkundum. O acı çok abartmadın mı?
Yok.
Vallahi abarttın.
Yok yok.
Yanında yemeği tercih ederim.
Süsperme koyayım mı? Şey turşu. Hah, bak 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 gel.
Yo.
Soğanınızı böyle kavurun güzelce. Şimdi kavruldu diyorsun değil mi?
İyi, nereden aklına geldi ya? Bak canım istemiş sıcak sıcak.
Vallahi istedi. Canımız istedi. İyi ki geldi aklımıza. Yoksa yine makarna yiyecektik. <laughs> Dün de makarna yedik. Mercimek çorbası da yaptım.
Her zaman.
Bu böyle artık bunu böyle kısacağım. Bu böyle. Birinde böyle kapattım ama az pişirdin diyor. Yani onu o kadar uzun çekersem video çok uzun olur.
Yo. Bunun özelliği o.
Artık bu
İstersen buraya al.
kısık ateşte karamelize olacak.
Buraya da alabilirsin.
Tamam. Bir kaşığımın altına kap koyayım.
Çok şey yapmayayım, o tarafa doğru gelmeyeyim. Evet, burada daha rahat olur.
Bunu da örteyim. Bu kısık ateşte artık ballanacak o, ballanacak. Soğan piştikçe ballanır. Ekmeğini batır, şekerli gibi olur artık o.
Sadece soğanlı yumurta da mesela çok güzel.
Of, aslında soğanlı yumurta yapsam da görsen.
En sevdiğim şeylerden biri. Onu
Allah'ım iki ekmek yenir.
o kaç yıl öncesindeydi damda sen yapmıştın ya soğanlı yumurta.
Evet.
Ay çok güzel oluyor. Soğanlı değil miydi o, soğanlı yumurtaydı o.
Soğanlı yumurtaydı. Her çeşit yapıyorduk.
Kömür şeyde ateşte.
Ama var ya o gün pazardan gelirken benim canım ıspanaklı yumurta istedi.
Aa, o da çok güzel oluyor. O da onu bir de yediğinde daha şey hissediyorsun kendini.
Şimdi ben bunu böyle yapmıştım. Rejim, diyet, diyet.
Evet evet, öyle hissediyorsun diyet şeklinde.
Ama diyet oluyor gerçekten. Sebzesini ne kadar bol yaparsanız. Heh, bu böyle şimdi 15 dakika kısık ateşte pişebilir.
Yok ya.
Yakmayın. Sık.
Hızlı yap, hızlı.
<laughs> Hızlı mı yapayım? Normalinde Nuran çok acıktı.
Ben hızlı istiyorum.
Aşağı eve girdik.
Niye o kadar acıktık?
Bilmiyorum. Şöyle O zaman niye hızlı ateşte yaptırmadın? Pişivereydi.
Evet.
Bakayım ekmekle pişmiş mi?
Evet.
Soğanımız çünkü bizim taze soğan. Şimdi böyle hemen süs biberlerini atıyorum. Yeşil ve kırmızı süs biberlerimiz. Bayağı bir atom oluyor bu. Soğanımın tadına hemen baktım. Pişme kıvamına gelmiş. Soğanımız iyice pişsin. Kısık ateşte pişsin yani. Bizim soğanımız taze. O kadar güzel olmuş ki ekmekle hemen ben baktım, kalite kontrol çıtır çıtır olmasın menemenin içinde.
Renkler çok güzel değil mi?
Biberimiz yoktu. Ne yaptık biz de? Süs biberlerimizden ekledik damdan. Her gün 2-3 tane topluyorum. Yazın bu kadar olmadı. Hatta çok sevindim. Dün pazarda gördüm, süs biberi 100 lira olmuş.
Aa,
Adana'da bile. Adana'da bile diyorum. Demek ki neymiş? Damda biberin olacakmış. <laughs> Heh, bu böyle birazcık pişsin.
o dünyanın en acı biberini koymadın değil mi?
Yok, onun tohumunu saklayacağım. Çok önemli. Neydi madam? Julietta mıydı kız? Baktım Google'dan.
Madame Juliet miydi? Havva Hanım mı söyledi onu?
Nurten Hanımcığım söyledi.
Nurten Hanım'a selam olsun.
Bu dedi dünyanın en acı biberi olsun dedi. Adana'dan selamlar, sevgiler Nurten Hanımcığım.
Bu damdaki çekimimizde biberi çektik. Oradan farklı olduğunu anladık aslında.
Madame Julietta'ydı değil mi?
Fatoş tadına baktı, acı dedi çünkü çok fazla acı bu.
Ya ben acı yiyen bir insanım, aşırı acı. Ve gerçekten Google'dan baktım. Aynen öyle.
Evet.
Madame Julietta'ymış.
Şey, Fatoş dedi ki farklı bir acısı var bunun.
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle biber salçamızdan minnak bir parça alıp şöyle ortasına. Bu bunun özelliğidir. Misler gibi olur o. Öyle bir lezzet verir Adana salçası. Gün kurusu, sadece güneşte kurutulur. Bizim buralarda salça, bilhassa biber. Bazen görüyorum, şaşırıyorum, ocakta pişiriyorlar biber salça. Hani bilmiyorum da herkesin demek ki güneşi mi yok bilmiyorum.
Diyor daha kuru aslında oralar ama
En nemli yer Adana ama en güzel biber nasıl Adana'da kuruyor?
güneşi farklı.
Şey olduğu için.
Ya bence var ya İç Anadolu'da da salça kuruyabilir yazın.
Adana'yla...
Çok sıcak olmuyor mu orası da?
Evet. Nerede? Her yerde kuru.
Mesela Niğde'de domatesi mesela pişirerek yapıyorlar. Domates salçasını.
Evet. Bir de oranın havası kuru diyorsun sen. Çilek bile kuruyor.
Evet.
Şu ana kadar gördüğünüz kadarıyla tuz atmadık değil mi? Özellikle bunun şekerlenmesini istiyoruz. Orada karamelize tadının. 4 tane de domatesim var.
4 tane de domatesimiz var. En güzel menemen kim yapar? Vallahi bu konuda çok iddialıyım. Kendim söylemiyorum. Vallahi kim yerse o söylüyor.
Bence iddialı da olmalısın.
Vallahi yumurtanın her türünde çok iddialıyım. Çok övenler var. <laughs> Gerçekten övenler var yani.
Aslında bu da bir sanat ya.
Çok seviyorum onları ben.
Çünkü bir de şöyle bir şey.
Onları çok... Bakın hala tuz atmadım.
Elinin lezzeti de önemli işte. Hani ne kadar yaparsan yap.
Onları ben çok seviyorum. Çok. Bak ocağımız nasıl gelecek.
El lezzeti diye bir şey var. Herkesin aynı olmuyor.
Şöyle domatesimizle de bir güzel birkaç dakikada bununla kavrulsun. Ama hiçbir şeyimizi aşırı öldürmeyeceğiz. Önce soğanlarımız güzel pişecek ama.
Evet.
Bir kısık ateşte böyle kenardan kenardan yanmasın yani. Kenarı yanıp ortası pişmemiş olmasın. Kaşığınızı üstünden hiç çekmeyeceksiniz.
O arada portakal mı kesin?
Netişfe yapacağım, netişfe. Sizlerde ne denir? İlk <coughs> sezonun ilk acı böyle şey yaptı, öksüttürdü.
Acı kaçtı değil mi?
Sezonun ilk meyvesi çıktı. Daha hiç yemediniz, ilk yiyeceksiniz. Ne denir? Burada böyle hani biz çocukluktan bilmiyorum netişfe, netişfe. Ya mutlaka onun bir şey vardır şifa niyetine deyip o soğanlı bıçağımızı almıyoruz. Kokuya karşı. Kedi mi bağırdı baktı?
Şeylerde var ya, Reels'lerde misafirliğe gidiyorlar. Hep de soğan kokulu meyveler veriyorlar insanlara. Böyle bir şey var.
Aba.
O ne kadar önemli ya. Zorla yutamıyorlar falan.
Değişik keseceğim şöyle dilim dilim. Bugün değişik kesmek istedim. Çok güzel kokuyor be.
İnce ince yap.
Şöyle aldığında bir kişi yesin. Ben böyle bir karpuz kesmişlerdi. Çok hoşuma gitti. Değişik bir kesimdi yani, şaşırdım. Kabuğunu da yıkadı iyice.
Hem de kolaydı değil mi kesimi?
O kadar güzel bir kesti ki. Sonra alıyor karpuzu. Tabii karpuz daha kolay bundan yemesi. Böyle alıyor karpuzu. Şu kabuğunu tutuyor.
Ekşi mi tatlı mı?
Çok güzel.
Ya.
Vallahi.
Devamlı ağzım sulanıyor benim burada ya.
Zübeyde kız. Biraz daha ver portakal, çok tatlıymış.
Vallahi.
Heh. Çok tatlıymış.
Evet.
Hani ilk çıkınca ekşi olur ya.
Hmm, çok güzel.
Hı.
Harika.
Çok şahane. Ha, hemen.
Çok iyiymiş.
Çok güzelmiş. Hani ilk çıktığında ekşi olur ya.
Aynen, yemesi kolay.
Renk cümbüş oldu kız. Kuzularım. Onlar da beni seyrediyor.
Evet.
Sen beni öldürüyorsun ya. Kız altını yakmamışık diyorum.
Yok.
Tepsiyle getirdim buz gibi.
Teline koydum ya.
Tepsiye koymuş.
Çok güzel oldu.
Çıtır çıtır. Çok güzel. İşte bu. Bu olacak. Dur. Böyle olacak ki.
Evet. Pepit sesinden korktu.
Pepit bile korktu sesinden.
Kaçtı.
Ha, hemen kırıyorum Nurhan yumurtalarımızı. Her şey bir sanat.
Evet.
Seveceksin, sevmezsen olmaz.
Aslında duygu katıyorsun sen.
Önce seveceksin yemeğini.
Yukarıdan kır, şöyle görelim.
Al.
Ya görmeyelim ya.
Gördün mü Nurhan?
<laughs> Görmeyelim.
Onlar kırıyor, onların arkasında temizleyeni var. Hizmetçisi var o yemek <laughs> programları.
Valla sıçramasını düşünemedim. Burayı hemen bir silelim.
Şurayı bir alayım Nurhan, bulaşıkta siler.
Aman dikkat et de. Evet.
Kötü gözükmesin.
Hava da çok.
Şimdi püf noktamıza geldik mi? Şöyle bizim kaya tuz. Kaya tuzu mu Nurhan bu? Turşuluk tuz. Kaya tuzu dedi bu topak topak tuzdan değil. Annenizin, ninenizin kullandığı tuzdan. Çok önemli.
Kaya tuzu değil mi? Kaya tuzu herhalde.
Kaya olur mu bu ya? Van Gölü'nden geliyor. Yok, Tuz Gölü'nden geliyor.
Ne oluyor peki? Üstünde kaya tuzu yazıyor.
Öyle mi yazıyor?
Hı hı.
Tuz Gölü'nden geliyor bu. Tuzumuzu şu an attık. An itibariyle. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle savaş etmiyoruz menemenimizle. Tabii ki bunu tüm sarı...
Bunu böyle var ya çorba gibi yapıyorlar.
Ay böyle alıp alıp sakın sakın. O beyaz ve sarını, beyaz ve sarıyı ayrı göreceğiz.
Valla MasterChef'te de öyle yaptılar. Ay ben kenarına çok az bir kaşar istiyorum.
Tamam. Şimdi bunu böyle karıştırdığında o beyaz ve sarı birbirine karışıp başka bir renk çıkmasın. Bu papatya rengini korusun sarı ve beyaz. Yemek sanat işidir.
Bulamaç şeklinde yaparsan onun adı bulamaç olur. Bakın sadece bu altlara açtığınızda pişmeyen yerleri gider.
Mesela ben bunda şeyi de seviyorum.
Bir tane soğan ortada değil mi?
Ha, ortada olmasını seviyorum. Bir de bunun dibinin biraz tutmasını da seviyorum.
Ha tabii bu tutacak. Bu tutacak.
Tuttuğunda çok hoşuma gidiyor.
Ha şu an bitti. Şu an bitti. Ben çocukken de nasıl severdim biliyor musunuz? Anneme derdim ki anne çok karıştırma canım annem. Dua istedi şu an. Şu domatesli yerlerini yerdim. Çocukken yiyemezdim yumurtayı aynen.
Kenarını değil mi? Evet.
Şu an bitti. Bak yumurtayı bileceğiz. Bunun üstünde yumurta var diyeceğiz. Bulamaç var demeyeceğiz. Sarı ve beyaz papatya gibi.
Evet.
Gördünüz mü? Şimdi ne var Nuran? Karabiber. Karabiber yok. Karabiber siz atabilirsiniz.
Karabibersiz üzüldüm.
Acaba içini kaşıkla karıştırsam çıkar mı kız?
Üzüldüm vallahi.
Çay kaşığıyla dur mu?
Çünkü bunun özelliği karabiber.
Dur bakayım ben şöyle çatalla birazcık dibini karıştıracağım. Çıkması gerekiyor birazcık. Ama eskiden adım başı şey vardı.
Acılı menemen.
Çerçi. Az sana bir damla düştü.
Olsun. Ha, bir kenarda canım şey olsun.
Kaşar mı istiyorsun?
Kaşar. Bir iki dilim.
Hemen geliyor.
Ay bak çekmeceyi kapatmazsan ev kazası olabilir.
Hemen Nuran'a birazcık kıyamadım. Küçücük oldu bu. <laughs> Yeter mi?
Yeter, ne olacak sanki.
Şöyle şu kenarına.
Hemen kaşara ilgi gösteriyor bak Pepit.
Sana da vereyim mi oğlum?
Verelim.
Ah, kaşarlı yeri de Nuran yesin.
Evet, bunlar sevmiyorlar değil mi?
Yok, ben kaşarı kaşar olarak yerim.
Sadece ben seviyorum.
Menemeni menemen. Aman oğlum atlama.
Pepit'e de ver kaşar.
Al kuzum.
Çok seviyor.
Al. Al kurban olurum.
Oldu mu şimdi?
Oldu. Hemen örtelim.
Evet, kapatalım.
Aa, afiyet olsun. Hemencecik oldu.
Kapat. Yeme diyorum Fatoş'a.
<laughs> Nuran korktu, sakın yeme ha diyor. Olur mu dedim ya.
Soğur ya Fatoş hadi.
Bir lokma. Vallahi ekmeğimi bile küçük alıyorum bak.
Bak soğur, hava soğuk bak. Sobayı da yakmadık daha.
Ekmeğimi bile küçük alıyorum. Şöyle tadını söylemeyeyim mi?
Sıcak bir de.
Ay çok güzel. Şunu çektin mi kız yakından? Çek son hallerini de ben yiyivereyim. Ateş kız ateş.
Çok sıcak yani. Ağzın yanarsa sonra tadını alamazsın. Ellerine sağlık. Bak yerleri falan döküyor ya.
Vallahi döküldü kız.
Döküyor. Evet. Muhteşem. Soğumadan gidiyoruz. Sen konuşamıyorsun. Ben kapatıyorum.
Ha kapat.
Görüşmek üzere. Ellerine sağlık bu arada. Vallahi.
Hoşça kalın.
Vallahi ağzın sulandı herhalde değil mi? Nefis, nefis.
Ağzım sulandı, konuşamadım.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.